Sayın Öğüt.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Doğru muydu soru?
Sayın Bakan, daha önce de sormuş olduğum bir soru vardı ama bir türlü cevap gelmedi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği e, adlı derneğimiz. E, bu dernek yıllarca Türkiye'de kız çocuklarını, köylerdeki kız çocuklarını okutmak için seferber olmuş, Kardelen Projesi'ne imza atmış, on binlerce çocuğumuzu e, okutmuş bir derneğimiz. O derneği kamu yararına çalışanlardan e, statüsünden kaldırılarak topladığı bağışlar, çelenk bağışları ticari faaliyet satılarak milyarlarca lira ceza kesilmiştir. Bu cezalar TÜRGEV Başbakan'ın, o zamanki Başbakan, şimdi Cumhurbaşkanı'nın koruması altındayken binlerce çocuğu okutan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne yapılan reva mıdır? Bundan geri adım atılması düşünülmekte midir? Onu sormak istedim. Çok teşekkür ediyorum.